Ah, sabah olmuş ya. Kitabımı alayım da. Yarın olmuş mu? Ana ne oluyor ya? Dünyanın yıkılma saati mi geldi oğlum o kadar uyudum da? Bir şuraya bakayım. Ay güneş de gözüme çarptı. Yok, dünyanın yıkılma saati gelmemiş. Ya koş, çok uzak oldu. Ama bu geçen attığım şey değil mi top? Neyse. Ana. Işık bana mı? Hocam üzgünüm geç kaldım. Hocam niye bugün çok sinirlisiniz? Çünkü o kopya çekmişsin. Baktık senin akşam kitabına aynı. Bir de siz orada konuştunuz. Hayır o yapmadı hocam. Biz yani belki o yapmamıştır. Haklısın. Tam cüzdan bitti. Bakın. Ooo, 32 kadar doktor sormuş. Ne oldu? Ne oldu? Yine öyle gidebilirsin. Of hocam hep 100 verince eve mi gittiniz? Bu mu yani? Ama ödev. Ödev ödev işte ödül yani. Hayır ben çalışacağım yine. Bu senin kalemin var mı? Ben hemen gidip alırım. Ay of ya. Neredeydi? Onu bile unuttum ya. Şimdi eve git gel git gel yapacak mıyım ya? Geldim şu an. Çabuk yok çabuk çabuk. Ver şu kalemimi alacağım. Yarım saatim de uzatmış ha. Geldim hocam, çok üzgünüm. Özrün kabul edildi. Şimdi şöyle yapayım ya. Hocam oldu mu bakın? Hı? Oldu mu? Evet oldu. Kendi adımı yaz bakalım. Ay ay. Kendi adını yazınca zaten okul bitecek. Yani okul sonsuza kadar bitecek artık. Başka okula gideceksiniz. Of ya. Ne güzel de eğleniyordum bu okulda. Hatta bu okula tam şimdi alışmıştım hocam. Ne yapalım artık? Okul okuldur. Doğru söylüyorsun hocam.
Kendi benim adım yazacak değilsin ya. Hocam bakın. Bakın. K, O, V, O, N, C. Kıvanç, aferin. Şunu şuraya koyayım. Hocam sizi çok özleyeceğim ya. Ben bir çocuk var. Peki sen nerede olacaksın? Ben artık hep evimde duracağım. Zaten çocuk doğuruyorum. Ha, tamam. Başka okula bugün gitmeseydik bari ya. Ne yani başka okula mı gideceğim? Bari bugün olmasın. Bugün. Tamam bugün olmasın. Tam üzüldüm anlıyorum ya. Of of. Of. Of ya benim keyfim yerine gelmedi. Sanki yüzüme bir şeyler sıkıyor. Neyse artık. Yarınki okula hazırlanmalıyım. Uyuyayım da en iyisi yarın önce okula gideceğim zaten.